yüz tane mavi kutu kırdırdık. Ee, çıkan itemlerimiz iki tane Hellbreaker alabildik. Mavi kutu kırdırırken de bayağı bir şey vardı. K S vardı. Ee, şey yaptık ama biraz bizi uğraştırdı ama en son işte aldığımız itemler bunlar. Deko falan filan var. Onları hiç saymaya da gerek yok zaten.
Yani güzel, heyecanlı, keyifli bir şey oldu bizim için ama e, bunu hani sonuç itibariyle bir hesap kitap yaparsak e, yaklaşık on bir on iki G B kadar bir para harcadık. Yani şunların hepsini toplasanız on iki G B para eder mi? Etmez. Üzerimizde bir doksan M kalmış. Kârdaydık aslında. Ee, biraz önce işte Hellbreaker altı iken bıraksaydık.
Evet.
Şunlar zaten yediye geçmişti. Orada bıraksaydık, e, kârdaydık aslında ama bizim amacımız hepsini artı yediye basmaktı. Öyle hani çok kâr amacı falan gütmedik. Ee, işte içerik olsun diye hem YouTube'a yayınlayacağımız bir içerik olarak hem de Twitch'te hani biraz da olsun aktif olmamızı, e, sağlayan bir video oldu bu. İzlediğiniz için, bizlere katıldığınız için teşekkür ederim. Geceniz iyi olsun. İlerleyen zamanlarda gene farklı upgrade, e, farklı kırdırma videolarıyla, e, veya işte farm serileriyle arkadaşımız, Ökkeş arkadaşımız farm atıyor. Onlarla falan karşınızda olacağız inşallah. Sizler de Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler.